Bakın neler konuşuyoruz? Bugüne kadar on binlerce insan öldü. Belki e, burada konuştuğumuz bölgede e, e, Eray Bey de belki zaten bunu teyit eder. Bu değil korktuğumuz şeyler olsa yüz binlerce ölüden bahsedeceğiz. Evet. Ve o gösteriş halinde taşınan e, o nükleer çanta devreye girecek olsa ki maalesef e, vidası yerinden çıkmış bazı insanlar dünyada kaç milyon kişinin
Çanta.
Doğru.
ölümüne Doğru. tarihte e, neden oldu. Bunu hatırlamamıza ve hatırlatmamıza gerek yok. E, bütün Türkiye'nin fazlasıyla bu kadar genel kültürü var. E, o zaman milyonlarca ölüden bahsediyor olacağız. Bu korkunç bir şey. Ve e, bakın bizi izleyen e, milyonlarca izleyicimizden bu akşam birinin damı aksa, birinin evi aksa, birinin komşu gürültü yapsa, yöneticiyi arar, bu ne rezalet der, e, karakolu arar. E, herkes bu kadar rahatına düşkündür değil mi? Yok dam aktı, yok komşu yürüdü, yok şu oldu, köpeği havladı. Ya arkadaşlar üç buçuk milyon kişi elinde bir naylon torba, yiyecek yok, içecek yok, çoluk, çocuk, torun, hasta, sokağa düşmüş, yürümeye çalışıyor, bir sınıra ulaşmaya çalışıyor, parasını çekemiyor, e, e, hastasını evde bırakmış, annesini bırakmış, aileler parçalanmış, herkes kayıplar vermiş. Özür dilerim de yani ben ülkemde buna verilen, daha doğrusu verilmeyen tepkiye bakıyorum, pes diyorum. Yani ben e, Türkiye'de solcu olmak, Atatürkçü olmak, aydın olmak bu kadar ucuz olmamalı. Ben bunu reddediyorum.
Yani solcu, Atatürkçü, aydınlardan mı siz bunu görüyorsunuz?
Bakın, bakın ben e, ben ben kendi hinterlandımda görüyorum bunu.
Yani ne demek istiyorsunuz?
Kendi arka bahçemde. Benim ait olduğum alanlar nedir? E, solcu gruplar, Atatürkçü gruplar, e, efendim e, bütün Türkiye'de ulusalcı gruplar.
Ne görüyorsunuz orada?
Yani bütün bu
Ne görüyorsunuz orada?
efendim Rusya'yı çok sıkıştırdılar da NATO daha NATO şu şu eski Sovyet bloku ülkelerini kendisine aldı da Rusya'yı mecbur ettiler diye. Efendim savaş çok kötü ama ama Rusya'yı da çaresiz bıraktı. Yani savaş çok kötü ama Rusya'da ne yapalım? Götürsün bu kadar yüz binlerce insanı, milyonlarca insanı perişan etsin, yüz binlerce insanı öldürsün. Ya taş üstünde taş kalmadı. Eray Bey, şimdi bakın,
Bu yorumlara isyan ediyorsunuz. Yani isyanınız bu yorumlara.
kesinlikle bakın, kimyasal silah kullandı mı kullanmadı mı? Ya bu çok ikincil bir soru. Neden? Siz taş üstünde taş bırakmadınız. Bütün fotoğrafları görüyoruz.
Bedri Bey daha da şu an hazırlanıyorlar yani.
Bakın fotoğraf, evet fotoğrafları görüyoruz.
O şehirleri tek tek yıkacaklar. Ben size söyleyeyim yani.
Bir depremde iki ev yıkılsa bütün Türkiye haklı olarak ağlıyor. Şimdi orada Kaç bin tane ev yıkıldı soruyorum size.
Yani sayısı bile bilinmez yani.
Bir sayısı da bilinemez.
Evet.
On binlerce ev yıkıldı.
Evet.
E, milyonlarca insan sokakta kaldı. Ve e, bir kere Zelenski kimilerinin umduğu gibi yumuşak bir kum dağı olmadığını kanıtladı.
Çoktan, çoktan.
Çoktan kanıtladı. Yani e, Zelenski ile aktördü, şuydu, buydu, komedyendi diye e, dalga geçmek.
Dalga geçtiler.
Evet.
Aslanlar gibi ülkesini savundu.
Evet, yani bu ülkesini savunan bir insan olarak ister kimi bu isteyen sevinsin, isteyen üzülsün, isteyen hala komedyen diye alay etsin. Bu tarihe böyle geçti. E, efendim şu oligarkla e, ilişkisi varmış, bu varmış, şu varmış. Bunlar tamamen tarihte ikincil e, kalır şu yaşananlar yanında. Şimdi dünya jeostratejik analizlerden ibaret değil. Ş- e, siz şayet milyonlarca insanın yaşadığı bu korkunç dramla empati kuramıyorsanız aydın falan değilsiniz.
Bravo. Bravo. Yani sizi tebrik ediyorum.
Herkes bunu anlasın.
Gerçekten tebrik ediyorum yani.
Herkes bunu anlasın.
Canı gönül.
Ben Amerika'nın yaptığı korkunçluklar üstüne dünyayı birbirine katarım, yürürüm, vururum, gösteriler yaparım, nümayişler yaparım. E Rusya yaparsa buna bahaneler uydururum, gerekçeler uydururum.
Ama bir de böyle şeyler söylediğiniz zaman Amerikancı diyorlar size.
Yok öyle bir şey. Bakın, bak bakın ben Amerika'nın Irak'ta yaptığı katliamlara hangi tepkiyi verdiysem buna da aynı tepkiyi veriyorum.
Ha, bravo, bravo.
Bravo. Bravo, bravo. Te- yani teşekkür ediyorum gerçekten.
Bu, rica ederim ama hem bunun başka bir
Helal olsun yani.
Milyonlarca insanı Amerika öldürdü Irak'ta.
mantığı yok. Yani bana
Evet.
Ona bir şey demediniz, buna kızıyorsunuz diyorlar.
evet yani e, e, evet e, ben o imzaları ben topladım.
Bedri Baykam ona da itiraz etti.
Böyle stratejik ortaklık olmaz dedim. Bu nasıl şey dedim. E, e, kitle imha silahları bulmaya gittiler. Kendileri kitle imha silahı haline gelip bir buçuk milyon kişiyi yok edip geldiler. Kimsenin Amerika'nın bu yaptığı e, katliamları savunduğu yok. Ama maalesef kimi insanlar konu Rusya olunca hemen gözünü kapatıp üç maymunu oynayıp görmezden geliyorlar. Bu kabul edilir bir tavır değildir. Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh diyorsa ne diyor? Senin toprağın tehdit altında, vatandaşının, yurttaşının canı tehdit altında değilse savaş cinayettir diyor, katliamdır diyor.
Cinayettir diyor.
Sonra sen Atatürkçüyüm diyeceksin. Sonra Putin'in efendim ben tahrik oldum. Ben te- kendimi tehdit altında hissettim. O yüzden bir ülkeyi dümdüz yapmaya karar verdim. Kalkıp bunu destekleyeceksin. Yok öyle şey.
Bravo.
Ve bakın, bakın başka bir konu daha var. Onu şu anda burada açmaya vaktimiz yok. Ama Bütün o e, Sovyet blokundan çıkıp sonradan NATO'ya giren eski Varşova Paktı üyeleri. E, o zaman sormak lazım. Niye bütün bu ülkeler e, Rusya'nın şerrinden kaçıp e, NATO NATO'nun koruması altına niye girmek için o kadar çabalıyorlar? İşte bu yüzden. Çünkü Rusya kafasına estiği an e, tekrar orayı alabilir. Tekrar ben eski gücüme kavuştum diyebilir. Sovyet günlerini geri getireceğim diyebilir. Efendim e, Çarlık Çarlık günlerini geri
Bir de maraba gibi görüyor onu.
Maraba olarak görüyor.
getireceğim diyebilir.
Evet.
Bu insanlar da artık baskı altında yaşamak istemiyor ve özgür yaşamak istiyor.
O kadar.
Şimdi e, otursun insanlar felsefi, ekonomik olarak tartışsınlar. Sovyet bloku neden çöktü?
O ayrı.
O ayrı bir şey ama bir gerçek var ki insanlar duvar yıkılınca koşarak kaçtılar Batı Berlin'e.
Bir de şey,
Neden? Bunu bir araştırın.
Bunu bir düşünmek lazım.
şöyle bir şey var bir de katliamlar var mesela.
Evet.
Adamların ce- cesetleri, insanların cesetleri sokaklarda, e, Kiev sokaklarında onları gösteriyorsunuz. Cinayet işlenmiş, toplu mezar diyorsunuz. Diyorlar ki onlar uydurma.
Ya, ya arkadaşlar bakın, ben kafamı duvarlara vuracağım. Türk aydını bu olamaz. Şimdi efendim gezi efendim şimdi gezi esnasında işte olmayan olayları olmuş gibi gösteren, efendim işte o meşhur deri meşin ceketliler, işte bacılarımızı e, kabataş yalanları olduğuna göre diyor.
Kabataş yalanı.
Bu da olabilir diyor. Ya bu kadar ucuz mu ya? Artık şu hepimizin cebinde cep telefonu, dünyadaki herkesin cebinde var. Dünya tarihinde Ukrayna Savaşı kadar, Ukrayna'nın istilası kadar çok filme alınmış, videosu çekilmiş ve kanıtı olan dünyada başka hiçbir savaş yok.
Kurgu diyorlar ya.
Ve evet, tamam da herkes mi kurgu?
Hay o görüntü var tamam da kurgu diyor. Ölmüş gibi yapıyor diyor.
Ben de diyorum ki hepsine yazıyorum o tartıştığım gruplarda.
Öyle diyor.
Buyurun gidin, herkesi tanıyorum. Ukrayna'da ben son son dört yılda beş yılda dört kere gittim. iki büyük sergi açtım. Buyurun gidin, sizi tanıştırayım. O sokakları gezin diyorum. O gücünüz gücünüz varsa o cesetleri toplayıp ağlayan annelerle beraber e, kazılmış çukurlara kendiniz yerleştirin.
Nasıl geçsin? Savaş var.
E, maçanız sıkıyorsa diyorum.
Bedri Baykam, yüzde yüz bu duyarlılığa katılıyoruz.
Katılıyorum.
Çok teşekkür